Çok kıymetli ailemiz, değerli meslektaşlarım, adliyemizin değerli çalışanları, Kadir abimizin çok değerli sevenleri hazirun, hepinizi şahsım ve Giresun Barosu ailemiz adına saygıyla selamlıyorum. Evet, bu ara bu kürsüyü adliyenin önüne sık kurmaya başladık. Yakın zamanda kaybettiğimiz Sayın Avukat Mehmet Tomurcuk Bozbağ'ın ardından bugün de yine bir meslektaşımız, meslek büyüğümüz, değerli ağabeyimiz Sayın Avukat Kadir Maden'i ebediyete uğurlamak, son görevimizi yapmak için bu adliyenin, görev yaptığı adliyenin önündeyiz. Az önce özgeçmişini okuduk. Görev aldığı sosyal, siyasi, mesleki görevlerinin ve alanların yanında Kadir abi dışarıdan bakıldığında sert görünümlü fiziksel yapısının aksine daha birkaç yıl önce doğduğu köyün futbol takımını kurup başkan olup amatör kümede şampiyon yaparken yaşadığı heyecan ile başta sağlığı olmak üzere yaptığı maddi manevi destekler ve heyecanıyla aslında biz onun içinde taşıdığı çocuğun da farkındaydık. Biz kendisini adliyede, yolda karşılaştığımızda "Naber dostum, nasılsın?" diye başlayan ve içler güçler nasıl, tahsilat var mı diye devam eden samimi sohbetiyle meslektaşlarının hatırını sormadan yanından geçmeyen, sıklıkla görev yaptığı ceza mahkemelerinde avukatların bulunduğu masadan gür sesiyle birçok meslektaşımızın da sürekli yad ettiği "Sayın Yargıcım" diye başlayıp hakimlerin önündeki kürsüye kadar farkına varmadan yaptığı yürüyüşleriyle işine ve mesleğine azami derecede ihtimam gösteren, dava kaybetmeyi sevmeyen, düzenli, titiz, başarılı bir meslektaşımız olarak renkli ve sıra dışı kişiliği ile ve kendine has üslubuyla, güzel anılarıyla hatırlayacağız. Kıymetli ailemizin ve sevenlerinin acısını tarif etmemiz elbette mümkün değil. Ancak sevgili Kadir abimiz, kıymetli eşi Sibel Hanım için övünülecek bir eş, anne babası için göğüsleri kabartan hayırlı bir evlat, çocukları için gurur duyulacak bir baba ve kendisi de hukuk fakültesi son sınıfta okuyan büyük kızı için ayrıca örnek alınacak bir avukat, bir meslektaş olarak bugün aramızdan ayrılıyor.
Şüphesiz mezuniyet töreninde hem meslektaşı hem babası olan Kadir abinin yanında olmasını isterdi. Bu dileği şimdilik gerçek olamasa da ailesinden bir üyeyi kaybeden Giresun Barosu ailesi olarak eğer isterse babasının yokluğunda biz orada olacağız. Sözlerime son verirken hastalığı süresince gece gündüz son ana kadar emek veren doktorlarımıza gerek telefon açarak gerek hastanede ziyaret ederek ailemizin yanında olan meslektaşlarımıza bir şekilde bizlerin telefonunu bulup hastalığı süresince geçmiş olsun, vefatıyla başsağlığı dileyen vatandaşlarımıza, başka illerden gelen meslektaşlarımıza Giresun Barosu olarak saygılarımızı sunuyoruz. Biz Kadir abiden razıyız, Allah da razı olsun. Saygılarımla.